Evet, merhabalar. Ee, sıradaki komedyenimiz bir memur kendisi. Hatta köşede heyecanlı bir şekilde bekliyor. Ve alkışlarınızla Cengiz Keçeci geliyor sahneye.
Merhabalar, hoş geldiniz. İnşaat mühendisiyim. Usta şirin gibi olacağım zannettim. Yani işte köprü şirinleyeceğim, baraj şirinleyeceğim, işte cami şirinleyeceğim falan zannettim. Bu hayallerle işe başladım. Ee, ama ben hayalim reklamcı olmaktı. Çünkü reklam sektöründe çok iyiyiz. Var mı aramızda reklamcı? Yok. Günaydın. Günaydın. Nasılsın? Burada çalışırken insanları güldürmek biraz zor ama işinize konsantre olup başka hiçbir şeyi düşünemiyorsunuz. Aklınıza bir şey gelmiyor. Sürekli iş çalışırken sürekli. Aklıma mesela bazen şakalar geliyor. Çok komik, tutamıyorum kendimi. Kıkır kıkır gülüyorum ama makam oluyor yanında. Gülemiyorsun. Kendini tutman gerekiyor. Boş vakitlerimde de yeni şakalarımı arkadaşlarım üzerinde deniyorum. Şaka olduğunu anlarlarsa pek gülmüyorlar ama hissettirmeden şaka yaptığımda bazen dakikalarca durmaksızın gülündüğü oluyor. Yani gül gül bit bitiremiyoruz. Alo? Ha, orada mılar? Tamam. Oradan geliriz. Tamam. Şimdi burada gördüğümüz ayaklar, pardon. Ayaklarla ilgili sağlamlaştırma yapmamız lazım. Buraya ve buraya inanılmaz dayanıklı vidalar atıyoruz ki üstte o durabilsin.
Şöyle siz yukarı kaldırırsanız biraz şöyle. Tamam. Şu an mükemmel oldu. Bence montajını yapabiliriz. Evet, şu an şu an on numara bir iş çıkardınız. Elinize sağlık. Mükemmeldi. Bir konuyla ilgili argümanları topladıktan sonra binerim ada vapuruna. Orada bütün şakalarımı yazarım. En güzel şakalarımı ada vapurunda yazmışım. Vapurda denizi izleyerek, efendim çayımı içerek, gülerek kendi kendime konuşurum ve şakamı yazarım. Tüm bunlardan arta kalan vakitlerimde de dublaj yapıyorum. Burada bazen ciddi olduğumu anlasınlar diye dublaj ses tonunda konuşuyorum. İşte tamam mı? Resmi yazının nerede olduğunu bulamıyorum. Posta geldi, şimdi ne yapacağız? Gibi insanlara bazı şeyleri dikte ediyorum.
Bir hayvanat bahçesinden diğer akvaryuma.
Kızarmış gibi ama tam değil, arada bir şey yani. Kelimelerin söylenişine dikkat ederim.
Sebebi penguenler.
Burada arkadaşlarımı da artikülasyon konusunda uyarırım.
Bütün ülkeyi kendilerine çektiler. Bense dışlandım.
Mesela mühendis diyecek adam, mühendis diyor.
Unutuldum.
Bu olmaz, yanlış.
İstenmedim. Yalnızdım.
Bu arkadaşlara doğru Türkçe konuşabilsinler diye hatırlatmalar yapıyorum.
Çok berbat bir... Beni hatırlamıyor olabilirsiniz ama ben sizi asla unutmam. Asla. Ve sonra siz geldiniz. Her şeyimi ama her şeyimi benden aldınız. Dört sevimli bebek penguen. Siz gelince artık kimse yaşlı bir ahtapotla ilgilenmek istemedi.
Dilim tembelleşmesin diye her gün temrin yaparım. Her öğle arası bir kitap alır, bahçede sesli bir şekilde okurum. Kuruma başladığımda bir süre blog yazarlığı yaptım. Bir bakliyat firması sponsor olmuştu hatta. Blog sitesinin girişinde bakliyat resimleri, işte fasulyesi, nohutu falan var. Açıyorsun siteyi, esnaf lokantası gibi. Aslında yazılarda da o tat var.
Memurluğa girdiğim ilk günden itibaren iki yüzüncü mesaime kadar olan dönüşümümü yazdım. İşte o genç, neşe dolu, güler yüzlü, vatana hizmet aşkıyla yanıp tutuşan bir insanken gayet ciddi, işine odaklı, disiplinli ve sempatik birine nasıl dönüştüğümü anlattım. Komedi üzerine okumalar yapıyorum vakit buldukça. Gerek iş yerinde öğle aralarında, gerek evde. Mevzu anlattığın şeyin inandırıcı olması. Zaten stand-up sahnede mantıklı yalan söyleme sanatı. Önce kendin inanacaksın anlattığına. Saçma sapan bir şey. Mesela atıyorum tavukların dünyayı gezmesiyle ilgili bir şey anlatıyorsun. Gezen tavuk. Önce o tavuğun trene bindiğini, uçaklarla, sırt çantasıyla falan eğlenerek selfiler çektiğini falan hayal edeceksin. Bunu bir içselleştirmen lazım. İşte öyle olduğu takdirde güzel şaka çıkıyor. Kızacaksın, sinirleneceksin, agresiflik, bir asabiyet. Bir şeye kızmazsan, bir şeyle derdin olmazsa onun içindeki komiği bulamazsın. Önce sinir edecek seni, nefret edeceksin, varlığı seni rahatsız edecek. Ondan sonra onunla ilgili önünü alamadığın bir mizah çıkıyor ortaya. Sonra al yarım saat anlat onu. Bunlardan vakit kaldığında da sosyal medyaya videolar çekiyoruz. Bir kanalım var. Belgesel tadında işler yapıyoruz. Daha çok gizli kalmış komedinin dışa vurumu, hayatla mizahın sentezi, yöntem olarak sahneye uygun olmayan sofistike materyallerin olduğu videolar çekiyoruz. Şimdilik biraz az kişi izliyor, yetmiş seksen civarı. Üzücü, gönül isterdi ki daha çok insana ulaşsın, daha çok memur izlesin, memur yakınları izlesin ama yine de video çekmeye devam ediyorum. Bazen sahneye çıkmadan önce heyecan oluyor. Biraz müzikle de uğraşıyorum. Heyecanımı yenmek için sahne öncesi genelde bir blok flüt çalarım sahnenin önünde. Flüt beni rahatlatır. Bazen mekanın önünde çaldığımda beni sokak müzisyeni zannedip para atanlar oluyor. Ama açıklıyorum durumu, hiç sıkıntı değil. Sahneye çıkıp alkışı duyduğunuzda da o heyecan hiç kalmıyor.
Ve alkışlarınızla Cengiz Keçeci geliyor sahneye.
Sahneye her çıktığımda, yani istisnasız çirkin kadınlardan bahsediyorum. Yani bu benim için bir teamül, bir gelenek haline geldi. Buradan arta kalan vakitlerimde de stand-up'la uğraşıyorum. İstanbul'da komedyenlerin çıkıp insanları çeşitli şekillerde güldürmeye çalıştıkları etkinlikler oluyor. Bunlara katılıyorum. Çirkinlik net. Einstein'a da sorsam bu çirkin der yani, evet. Görüyorsunuzdur sokakta. Komedi ciddi bir iş, şakaya gelmez. Milleti kendine güldüremezsen madara olursun. Bir artı bir eşittir iki, bu kadar basit. Bunu en disiplinli şekilde yapmaya çalışıyorum. Bir kandırmaca var, bir dolap dönmüş orada <laughs> yani. O yüzden mutlu oluyorum onları görünce.
Babam bana hareket edebilen bir şey aldı, bir balık aldı. Ben de babama jest olsun diye babamın ismini verdim balığa, Kemal koydum adını. Şu sahneyi yıllar geçti, aklımdan çıkartamıyorum. Bir gün babam fanusu eline aldı. Benim adım da Kemal dedi. Senin adın da Kemal dedi. Bundan sonra senin adın Kefal olsun dedi. Biz bir Japon balığına ölene kadar kefal demek zorunda kaldık. Kısacası bu iş bir tutku meselesi. Tutkuyla yapacaksın her işi. Mesela buraya ben aşkla geliyorum. Para vermeseler, hiç sıfır lira vereceğiz deseler maaşın, yine gelirim işimi yaparım. Komedi de öyle. Hiç para vermeyeceğiz, sahneye çık yıllarca, hep sürekli çık deseler çıkarım. Zaten bir kuruş aldığımı da görmedim. Bu iş tek başına yapılan bencilce bir iş. Tam bana uygun. Hazın da tamamını kendin alıyorsun. İzleyicinin nerede güleceğini çok iyi biliyorsun. Ona göre yönetebiliyorsun her şeyi. O yüzden sahneye çıkınca kendimi dünyanın merkezindeymiş gibi hissediyorum. İşte izleyenleri güldürebilmek, hayatlarına sevgi dolu mini mini dokunuşlar yapmak paha biçilemez. Geriye kalan her şey için insanlık.